Herkes sanıldı ki enflasyondan kaynaklanan vergi yükü vatandaşın sırtından alınacak. Tam bir Mehmet Şimşek patenti. Enflasyon muhasebesi öyle olmadı. Enflasyon muhasebesi şu şekilde oldu. Elinde bulunan bütün varlıkların, bütün aletlerin, bütün cihazların, bütün stokların enflasyona göre güncellemesini yapıp onun üstünden vergi almak. Bu vakitte insanı yılan sokmaz Mehmet Bey. Bırakın bu işleri. Enflasyon muhasebesi uygulamasının yılda bire indirgenmesi şarttır. Matrah etkisi kaldırılmalıdır ve bir kez daha bu iş ertelenip konunun paydaşları çağrılarak Türkiye Odalar Borsalar Birliği, meslek örgütleri, meslek kuruluşları bu işin üzerinde aklı selim bir mütabakata varılmalıdır. Ayrıca bu iş Türkiye'deki 100 bin mali müşavir açısından da bir zulüm olmaktan, çocuklarıyla, çalışanlarıyla birlikte gece gündüz iş yerlerinde yatıp iş yetiştiremeyecek akıl sağlıklarını yitirme noktasında getirilen bu zulümden de bir an önce dönülmelidir. Bu iki meslek grubu yazın ortasında sesimizi kimse duymuyor. Ayrıca enflasyon muhasebesiyle de büyük bir yanlış yapılıyor dediler. Onların bu taleplerini dile getirmek bizim boynumuzun borcu. Son sözüm Sayın Erdoğan'a. 660 milyar yandaşların borcunu silmeye para bulup emekliye 33 milyar verdim yeter diyen Erdoğan'a söylüyoruz. 100 milyarla bütün emekliler asgari ücret alabilirdi. Bir o kadar parayla asgari ücrete enflasyon zammı yapılabilirdi. Rize'de kendi memleketinde 17 lira çay fiyatı açıkladın, maliyeti 19 lira olduğunu akrabalarına sorsan söylüyorlar. Bugün bir kilo çaya iki tane ekmek alınamıyor. Geçen sene 8 lira 25 kuruş olan buğdaya 9 lira 25 kuruş fiyat vererek buğday üreticisini perişan ettiniz. Bir kilo buğdayla dışarıda bir bardak çay içilemiyor. Burdur'da fasulye tarlasına girdim, 8 lira. Burdur pazarında fasulye 80 lira. Üreten perişan, tüketen perişan. Bu aradaki 72 liranın vebali boynuna. O fasulye İstanbul'da 100 lira, Muğla'da 120 lira. Bunların tamamına çare bulmanın imkanı da var, kaynağı da var. Ama kimden yana olduğuna karar vermek lazım.
43-45 tane zengin müteahhitten yana mı olacaksın? Milyonlarca emekliden, emekçiden, çiftçiden yana mı olacaksın? Parayı çay üreticisine, fındık üreticisine, fasulye üreticisine, fıstık üreticisine, buğday üreticisine mi bulacaksın? Yoksa fıstık gibi kazanıp yan gelip yatanların vergi borçlarını mı sileceksin? Bu şartlar altında geçim olmuyor. Daha önce de söyledik, tekrar ediyoruz. Geçim olmazsa seçim olur. Biz 31 Mart'ta bu salondaki arkadaşlar pek çoğu iki kişiden birinin oyunu aldılar. Üstüne çıkan oldu, biraz altında kalan oldu. Bu millet bize ne görev verdiyse biz o işi yapıyoruz. Namuslu çalışıyoruz. Şeffaf yönetiyoruz. İsrafı bitiriyoruz. Sosyal belediyecilikle ihtiyaç sahibine yetişebildiğimiz yerde sahip çıkıyoruz. Bizden millet razı olmasaydı, bir önceki sefer seçilirlerse beka sorunu olur diyen Mansur Yavaş'ı, Ekrem İmamoğlu'nu rekor oyla bir daha seçmezlerdi. Antalya'yı tarihinde ikinci kez bir kez daha siz yönetin demezlerdi. Adana'da, Mersin'de Türkiye rekorları kırdırmazlardı. Demek ki biz milletin bize verdiği görevi doğru anladık, gereğini yaptık, milletten takdir gördük. Demek ki sen milletin verdiği vazifeyi yapmadın ki ikinci parti oldun, orada kaldın, erimeye devam ediyorsun. Buradan çağrımız, ya verilen görevi yap, fiyatları düşür, enflasyonu durdur, işsizliği bitir, atamaları yap ya da bu işi yapabileceklere bırak. Biz yapılacak bir seçimi 31 Mart'ta kazandığımız başarıyı gerekçelendirerek değil, o günden bugüne bu milleti yoksullaştırdığın için, yalnızlaştırdığın için, perişan ettiğin için milletin yükselen sesini duyuyoruz. Yapamıyorsan bırak, biz yaparız. En iyi kadrolar ve en doğru kaynak yönetimini yapacak bilinç Cumhuriyet Halk Partisi'ndedir. Biz halkın partisiyiz, milletin partisiyiz. Zenginlerin, çetelerin, şımarıkların değil, mağdurların ve mazlumların hizmetine talibiz. Seçim olmuyor. Ne kadar direnirsen diren, eninde sonunda geçim olmadığı için seçim olacak. O seçimde de bu milletin iktidarı kurulacak. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, Özgür Özel'in açıklamalarını izledik. Şimdi biz tekrar Lübnan'a döneceğiz. İsrail-Lübnan sınırında çatışmalar var dedik. Habertürk ekibi de sıcak bölgeden haber takibini sürdürüyor. Biraz önce